Geçtiğimiz iki derste ilk önce hems ve cehir sıfatlarını gördük. Hems ne demekti? Nefesin akması, cehir ise nefesin akmaması. Bir önceki dersimizde de şiddet, rehavet ve de beyniye sıfatlarını gördük. Şiddet de sesin akmaması, rehavet de sesin akması idi. Ve bu sıfatlar gerek hems ve cehir olsun, gerek şiddet, rehavet ve beyniye olsun, bütün harflerde mutlaka vardır. Ama şiddet vardır, ama rehavet vardır, ama beyniye vardır. Diğer grupta da harflerin o yirmi sekiz harfin tamamı ya hemstir ya da cehirdir. Dolayısıyla bu iki grup bu sıfatlar bahsinde çok iyi bilmemiz gereken bir konudur. Çünkü harflerin telaffuzunda sesin akmaması gereken yerde sesi akıtmak, nefesin akmaması gereken yerde nefesi akıtmak, bunlar hatalı okuyuşlardır. Bunlara dikkat etme adına bizim eğer bu harfte nefes akıyor deniyorsa akması lazım. Akmıyor deniyorsa bizim bunu okurken ağzımızdan bu şekilde telaffuz esnasında bir nefes kaçağı olmaması gerekiyor. Bunu bilme adına bu dersi ihtimalli bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor. Peki bugün ne yapacağız? Bugün üst grupta hems, cehir demiştik. Alt grupta da şiddet, rehavet. Bunların yani bir harf üst gruptan hangi grupta, aşağıda hangisinde bunu karşılaştırmasını yapacağız inşallah. Öncesinde ıstılahla ilgili bir açıklama yapalım kısaca. Geçen dersin sonunda yapmıştım ama yine e, konu anlaşılsın diye tekrar etmek istiyorum. Şimdi isimlendirme olarak sıfatların isimleri mastarlarla belirlenmiştir. O sıfata mensup olan harf de sıfatı müşebbehe veya ismi mef'ul olarak isim almıştır. Şöyle ki, şiddet sıfatın ismidir. Şiddet sıfatına mensup bir harfe biz şedide veya şedid deriz. Harfler genelde müennes olduğu için şedide denilir. Rehavet sıfatın ismidir. O harfe mensup, yani o sıfata mensup harfe de biz rihvet deriz. Cehir sıfatın ismidir. O, har o sıfata mensup harfe mechure denilir. Hems yine sıfatın ismidir. O sıfata mensup harfe de mehmuse denilir. Yani bunları anlatıyorum biraz sonra çünkü sürekli ıstılahlar gelecek önümüze. Onları anlamamız adına bu ilk bilgiyi vermek istedim. Şimdi şiddet ve rehavet açısından olaya baktığımız zaman bir harf, şiddet sıfatlı bir harf, aynı zamanda üst gruptan cehir sıfatlı olursa biz buna şedide-i mechure diyoruz.
Ne demek? Şiddetten dolayı ses akmaz, cehirden dolayı da nefes akmaz. Her ikisi de akmıyor. Yine alt gruptan şiddet sıfatlı bir harf, üst gruptan mehmus yani hems sıfatlı ise buna da şedide-i mehmuse diyoruz. Bu ne demektir? Şiddetten dolayı ses akmaz, hems sıfatı gereği nefes akar. Yani bir harf düşünün, ses akmayacak ama nefes akacak. Biraz sonra bunların hepsinin hangi harfler olduğunu göreceğiz. Yine alt grupta rehavet sıfatlı bir harf. Yani sesin aktığı sıfattan bahsediyoruz. Eğer üst gruptan cehir sıfatlıysa bu harf, biz buna rihveti mechure diyoruz. Ne demek? Ses akar ama nefes akmaz. Yine alt gruptan rehavet sıfatlı bir harf, üst gruptan da hems ise buna da rihveti mehmuse diyoruz. Hem ses hem nefes akar. Şimdi bunları tek tek görelim. Şedide-i mehmuse, şiddet ve hems sıfatların ortak olduğu harflerdir. Böyle biz bunu açıkça yazdık net olarak görülsün diye. Şiddet sıfatı neydi? Ecit, kadin, beket. Hems sıfatı neydi? Fehassehu şahsun seket. Ortak olan iki tane harf var. Onları kırmızıya boyadım burada. Yani demek ki şedide-i mehmuse harfleri T ve kaf harfleridir. Şimdi bu harflerin özelliği nedir? Bu harflerde ses akmayacak. Sadece nefes akacak. Okuduğumuz zaman şu bilgiyi her zaman tekrar ediyoruz. Bir harfin sıfatlarının ve mahreçlerinin en net anlaşıldığı hali sakin halidir. Onun için biz burada harf talimine sakin başlarız. Sonra şeddeli yaparız, medli yaparız vesaire. Dolayısıyla biz bu harfleri sakin okuduğumuz zaman bu dediğim olay çok daha net anlaşılır. Ek. Bakın ses akmıyor. Sadece en sonunda bir nefes akışıyla biz bunun kef olduğunu anlıyoruz. Ek. T de böyledir. Et. Bu şekilde. Peki bunun hatalı okuyuşu nasıldır? Kefte nefesi akıtırsak ek, k şeklinde bu yanlış bir okuyuş olur. T'de de aynı şekilde et, çok abartarak sesi akıtırsak yanlış olur. Bu iki harfi okurken ses akmayacak, sadece nefes akacak. Şedide-i mechure harflerine gelelim. Bunlar da şiddet ve cehrin ortak olduğu harflerdir. Şiddet sıfatlı harfler nelerdi? Ecit, kadın, beket. Şimdi mechure diyor. Bunlar uzun, çok uzun bir e, sayı. Yani çok harf var burada. Zıttını biz buradan çıkarırsak, kef, t, hemsti biliyorsunuz. Hems sıfatını buradan çıkarırsak geriye kalanların tamamı ecit, kadın, b dediğimiz bu harfler hem sesin ve hem de nefesin akmadığı harflerdir. Tabii şöyle bir şey akla geliyor. Yani bir harfte hem ses hem nefes akmazsa bu harfi biz nasıl anlayacağız? Çünkü bu ses akışı veya nefes akışı harflerin anlaşılmasında bize yardımcı olan bir durumdur. İşte bu harflerin Hem sesi hem de nefesi hapsolduğu için tabiri caizse burada devreye kalkale giriyor. Ve bu harfler kalkale neticesinde biz bu harfleri daha net anlayabiliyoruz. Zaten bu beyte baktığımız zaman kutbu cedin kalkale ile aynı harfler olduğunu görürüz. Hemze hariç. Dolayısıyla artık biz bu harfleri okurken kalkalesiyle okuduğumuzda eb, et, ek, o zaman harfler daha net anlaşılır. Bu anlamda kalkale tabiri caizse harflerin anlaşılması için bize bir yardımcıdır ve neticede e, kaçınılmaz bir sonuçtur kalkale. Onu da şöyle izah ediyoruz. Bu harflerin ses ve nefeslerin akmamasının sebebi mahrece yapılan baskının kuvvetli olmasıdır. Kuvvetli bir baskıdan sonra harf açılırken fazladan ziyade bir ses duyulur. İşte biz bu sese kalkale diyoruz. Hemzede neden kalkale yok? Kitaplardaki ifade aynen şöyle. Hoş olmayan bir ses duyulur. Yani hemzeyi biz okurken, yani affedersiniz aynen kitapta yazan ifade buydu. Kusuyormuş gibi hoş olmayan bir ses duyulur. Dolayısıyla hemzede kalkale yapılmaz. Zaten hemze boğaz harfi olduğu için bunlar kadar baskı bunlar kadar güçlü değildir hemze, hemzenin. Biz onu mü dediğimiz zaman hemze anlaşılır. Onda kalkale yoktur. Rihvet-i mehmûse harflerine gelelim. Bunlar da fehassehu şahsun seket hem sıfatlıydı. Buradan rehavetin zıddı olan şiddet, kef ve t harfini çıkarırsak geriye kalanlar fehassehu şahsun s dediğimiz harfler rihvet-i mehmusedir. En problemsiz gruptur. Hem ses hem nefes aktığı için harfler çok net anlaşılır. Son grubumuz rihvet-i mechûre. Bunlar da rehavet ve cehirle ortak olan harflerdir. Bunlar da geriye kalan harfler. Zal, zay, dad, za, gayın, vav ve ya harfleri. Peki bu harflerin özellikleri neydi? Bunlarda ses akacak ama nefes akmayacak. Bir kısa örnek göstereyim burada. Mesela zay harfinde biz nefes akıtırsak ne olur? Bu harf o zaman sin harfine dönüşür. Ezka diyeceğimiz yerde nefes akıtarak okursak eska gibi olur. Dolayısıyla bu bahsetmiş olduğumuz hususlar harflerin telaffuzunda çok önemlidir. Bu harflerin hepsinde okurken biz nefesimizi asla akıtmayacağız. Karşılaştırmamızı yaptık. Dikkat ederseniz burada beyniye harfleri yok. Çünkü onlar ne akıyor ne akmıyor. Net bir durum olmadığı için alimler bu sıralamaya, bu tasnife bu harfleri koymamışlardır. Onların zaten kendine mahsus okuyuşları vardır. Çünkü ses akmıyordur ama biraz da akıyordur, bellidir. O yüzden onlar bu tasnifte yoktur. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Şimdi